Qlik Sense'in harita fonksiyonu veri analizlerinizi nasıl daha etkili hale getirir? Qlik Sense, işletmelerin büyük veri setlerini anlamlı ve erişebilir hale getirmelerine yardımcı olan bir veri keşif ve görselleştirme aracıdır. Stratejik kararların alınmasında kritik rol oynayan Qlik Sense, veriyi grafiklerle, haritalarla sunarak karmaşıklığı yönetir ve veriyi daha anlaşılır hale getirir. Harita fonksiyonları, coğrafi verileri analiz etmek ve görselleştirmek için önemli bir araçtır. Qlik Sense, haritalamayla verilerin mekansal boyutlarını ortaya çıkararak, kullanıcıların coğrafi desenleri, eğilimleri ve ilişkileri daha iyi anlamalarına yardımcı olur. Bu sayede örneğin bir satış veri tabanındaki müşteri dağılımını haritalamak, hangi bölgelerde daha yüksek satış yapıldığını kolayca görmenizi sağlar. Bu sayede satışlarınızı daha doğru analiz edebilir ve güçlü kararlar alabilirsiniz. Coğrafi haritalar üzerinden müşteri profillerini ve pazar segmentlerini analiz ederek hedef kitleleri daha iyi anlayabilir, daha etkili stratejiler geliştirebilirsiniz. Qlik Sense ile verilerinizi haritada canlandırın, stratejik avantajlar kazanın.